Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok şık bir modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Modelim görüldüğü gibi çok hoş, çok şık duruyor. Yapımı da biraz zaman alıyor ama yapıldığında ortaya çıkan görüntü muhteşem, harika bir görüntü. Yapımına geçmeden önce ben iki model arasında 12 adet zürafa yapıyorum. 12 adet zürafayı yaptıktan sonra modelime başlıyorum. Öncelikle bir zürafa yapıyorum. Ama zürafamı biraz geniş bırakıyorum ki yuva olarak kullanacağım içerisine. Geriye dönüyorum ve buraya yuvamın içerisine 5 adet sinek kanadı yapacağım. İkili sinek kanadı. Birinci sinek kanadımı yapıyorum. Evet. Tepeye ekledim ve ipimi aşağıya indiriyorum. Birinci sinek kanadımı yaptım. Sinek kanatlarım bu boylarda olacak. İkinci sinek kanadımı yapıyorum. Bir pırpırımı yaptım. Pırpırım çok yüksek olmasın. Tepesine ipimi düğüm atıyorum ve ipimi aşağıya indiriyorum. Üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Üçüncü sinek kanadımı da yaptım. Dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. Dördüncü sinek kanadımda pırpırımı yaptım. İpimi tepeye ekledim ve ipimi aşağıya indirdim. Ve son olarak da beşinci sinek kanadımı yapıyorum. İkili sinek kanadım. Beşinci sinek kanadımı da tamamladım. Hemen yandaki zürafamın içerisine ipimi indiriyorum. Ve bu arada 12 adet zürafamı yapıyorum ve modelime devam ediyorum. Burada ben ipimi kesiyorum.
Ve ilk önce ilk sinek kanadımdan başlıyorum. Sinek kanadımın görüntüsünü hemen göstereyim. Bu şekilde sinek kanadım oluştu. Ve ben ilk sinek kanadımın içerisine renkli ipimi ekliyorum. Buraya ilk sinek kanadıma ipimi ekledim. Ve ipimi ekledikten sonra buraya sinek kanadımın içerisine sinek kanadımı ben yuva olarak kullanacağım. Ve bu sinek kanadımın içerisine ilk önce bir adet pırpır yapıyorum. Bir adet pırpırımı yaptım. Pırpırım bu boylarda olacak. Ve hemen yanına 2 adet zürafa yapacağım. 1, 2 adet zürafamı yaptım. Bu şekilde tepeye getiriyorum zürafalarımı ve ipimi baştaki zürafanın içerisine ekliyorum. Eklediğim zürafanın içerisine yine bir adet pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra ikinci zürafamın içerisine yine bir zürafa yapıyorum ve yine ikinci zürafamın içerisine, aynı zürafanın içerisine bir adet daha zürafa yapıyorum. Yani zürafalarımı eksiltmiyorum. İki zürafa olarak tepeye kadar devam ediyorum. Yine ipimi başa getirdim. Başta zürafamın içerisine pırpırımı yaptım. Ve yine ikinci zürafamı içerisine zürafamı yaptım. Ve yine aynı zürafanın içerisine bir adet daha zürafamı yaptım. Yine başa geliyorum. Zürafamın içerisine pırpırımı yapıyorum. Yandaki zürafama geçiyorum. Ve aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Ve yine başa geliyorum.
Pırpırımı yapıyorum. Bu benim 5. pırpırım. 5 adet pırpırımı yaptıktan sonra artırma işlemi yapmıyorum. Yani yandaki zürafanın içerisine batarak ikinci bir zürafa yapmıyorum. Buraya tek bir zürafa yapıyorum ve yine bu zürafamdan geriye dönüyorum. Ve bu tek zürafamın içerisine de 2 adet pırpırımı yaparak ilk rengimi tamamlamış oluyorum. Evet. Ve buradan ipimi kesiyorum. Evet, görüldüğü gibi ilk rengimi tamamladım. Aynı renkten sona da ekleyeceğim. Ama sonu geçmeden önce sondaki rengimi hemen bu rengimin yanına diğer rengimi de ekliyorum. Onu nasıl yaptığımı da göstereyim ki aynı işlemi yapıyorum yine. İkinci sinek kanadıma ipimi ekledim. Yine burada da ilk önce bir adet pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı yaptıktan sonra yine aynı sinek kanadının tepesine 2 adet de zürafamı yapıyorum. İkinci zürafamı da tamamladım. Zürafalarımı yukarı çekiyorum. Ve burada ipimi başa getiriyorum. Yine bu zürafamın içerisine bir adet pırpırımı yapıyorum. Yandaki ikinci zürafama geçiyorum. Bir zürafamı yaptım. Yine aynı zürafamın içerisine bir tane daha zürafamı yaptım. Yine başa geliyorum. Pırpırımı yapıyorum. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa ve yine aynı zürafanın içerisine ikinci zürafamı yapıyorum. Yine başa geliyorum.
Bu zürafamın içerisine bir pırpır, yandaki zürafama bir zürafa ve yine aynı zürafanın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Başa geliyorum. Bir pırpırımı yapıyorum. Ve burada 5 adet pırpırı şöyle 2, 4, 5 adet pırpırımı yaptıktan sonra artırma işlemini bitiriyorum. 2 zürafadan tek zürafaya düşürüyorum artık. Ve bu yandaki zürafanın içerisine batarak buraya bir zürafa yaptım. Zürafamın içerisinden geri geliyorum. Ve bu zürafamın içerisine 2 adet pırpırımı yapıyorum. İkinci pırpırımı da yaptım. Ve burada ipimi kesiyorum. Modelim böylelikle oluşmaya başlıyor. Ben diğer sinek kanatlarımın içerisinde doldurayım. Tekrar devam edelim. Ben modelimi tamamladım. Görüldüğü gibi ortaya çıkan görüntü çok hoş, çok şık bir görüntü. Yapımı biraz zaman alıyor. Ağır bir model ama gerçekten verdiğimiz zamana, harcadığımız zamana değen bir model. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.